Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden otuz bir Ekim Pazartesi. A B D'de Apple'ın beklentileri aşan gelirleri ve enflasyonda yavaşlama sinyalleri Cuma günü borsalara yüzde iki virgül beş ila yüzde iki virgül dokuz arası alımlar getirdi. Asya'da da bu sabah, zayıf Çin P M I verilerine karşın A B D etkisi ile pozitif bir seyir izleniyor. Biz de pozitif açılış bekliyoruz. Bununla beraber, geçtiğimiz hafta momentumda yaşanan zayıflama nedeniyle olası tepkilerin ne derece güçlü olacağı ve dirençler izlenmeli. BIST yüz endeksi için kısa vadede üç bin dokuz yüz kırk, üç bin dokuz yüz doksan ve dört bin on beş dirençleri ile üç bin sekiz yüz, üç bin yedi yüz on ve üç bin altı yüz kırk destekleri izlenebilir. Türkiye beş yıl vadeli C D S primleri güne altı yüz altmış üç baz puanda başlıyor. Ajandada ise içeride takvim sakin. BIST kapanışı sonrasında Coca-Cola, Şişecam ve Yapı Kredi Bankası'nın üçüncü çeyrek sonuçları bekleniyor. Dışarıda, Almanya perakende satışlar, Euro bölgesi tüfe ile üçüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla büyüme ve A B D'de Chicago P M I ve Dallas Fed imalat endeksi takip edilecek. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.